Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün mezurasız, kalıpsız babaanne usulü dediğimiz pantolon kesimi göstermek istiyorum. Karış kullanarak yapacağız. Eskiden ölçü kullanmayarak karışlarla ölçülerini alırdı büyüklerimiz. Ben de aynı şekilde elimde bir boy pantolonluk kumaşım var. Bir boy, 1.10, 1.15 boyunuza göre. Onu önce ortadan ikiye katladım. Bakın sonra tekrar ikiye katladım. 4 kat bir kumaş oluşturdum. Bu bel yüksekliği şeyimiz, ölçümüz. Kalça geniş yüksekliğimiz, kalça genişliğimiz. Bel yüksekliğine karışımızı tam açarak bel yüksekliğinden belimizin ölçüsünü buluyoruz. Bir karış ve 4 parmak olarak işaretimizi aldık. Kalça yüksekliğimizi bulacağız. Kalça yüksekliğimiz lastik payı da içindedir. Bir karış tam olarak ve bir karış. Ölçümüzü aldık. İşaretimizi alıp burada bir kalça çizgisi oluşturuyorsunuz. İki işareti bulduktan sonra pantolon paçanızın genişliğinizi istediğiniz kadar verebilirsiniz. Bu çizmiş olduğum ön. Ön genişliğimiz, önü bulduk. Önü kestikten sonra arkayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, önü kestim. Önümü kestim, çıkarttım. Bu ön genişliğimiz, ön bedenimiz. Arka bedeni de 3 santim fazla vererek, kalça genişliğini 3 santim vererek oluşturdum. Arka bedeni de kestikten sonra kalçada yine arkada birazcık daha öne göre genişlik oluşacak. Paçayı çıkaracağız. Evet, pantolonumuzun kesimini gerçekleştirdim. Bakın arkadaşlar, ön arkaya nazaran bir tık yukarıda. Şimdi burada 3 santim belde düşürme yapacağım. Ön çizerek sıfıra gideceğiz. Ön belimizi düşürdük. Şimdi ön ağ ve arka ağ olarak ilk birleştirmemizi yapacağız. Evet, pratik pantolonumuzu kestik arkadaşlar. Bitmişini paylaşacağım. Arkadaşlar ben iki ağı diktim. İki ağı diktim. Çeviriyorum, bakın çevirdim. Çevirdim. Şimdi ağlardan birleştirerek paçaları dikiyorum. Bakın hiçbir şekilde paçada iki ağdayım. Bakın ağdayım ve paça ucundayım. Hiçbir eğrilik, yamukluk, pratik kestik, karışla çıkmadı. Şimdi ağlardan paçaları dikeceğim.